Okuyan goriller.
Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Ben iyiyim, oturuyorum dükkanda.
Ha, ben de seninle birlikte okuyorum bu.
<laughs> Aynen. Şey yapalım.
Bilgiyi de paylaşmış olalım.
Evet.
Aynen. Umarım <laughs> daha iyi duyulmamızı sağlamıştır.
Evet evet umarım çözeceğiz. Ee, öyle yani.
Heyecanlı mısın bu hafta için?
Ya bu hafta biraz sönük bir hafta gibi geldi. Çok bir şey yok.
Doğru denebilir.
Bir iki tane güzel bir şey okudum, yalan olmasın ama hani çok böyle bir aa bu hafta kesin konuşmamız lazımmış olmadı ama
Yani. Hı. Doğru. Ya hype'lanan her, çok büyük bir şey yok bu hafta.
evet ben bayağı Marvel'dan falan da bir şey çıkmış böyle bir okey dedim ama abi çok sarsıldım.
Ama hı hı. Yani Marvel'dan bir şey çıkmamış. <laughs> Çarpıldık bu hafta.
<laughs> Evet evet hakikaten ne yapacağımı bilmiyorum.
<laughs>
Marvel yok, Kalınman yok, Lemire yok.
Doğru doğru. Haklısın.
Evet.
Neyse eldekilere bir bakalım.
Lütfen.
Ben okuduğum birçok şeyden keyif aldım. Söyleyeceğim hangilerini okuduğumu ilerledikçe.
Tamam ben, ben bir kısmı okuyamadım son anda, kusura bakma ama.
Evet, canım ne kusur. Benim hayatım böyle geçiyor.
<laughs> Olsun.
Ee, ilk sahnesi, ilk ile başlayalım. Radio Apocalypse. E, yazarı Ram V. E, art, çizeri de Anand. Allah dedim.
Aha.
Rat Hakkarishman e, de denebilir.
Radha Krishnan gibi varsayıyorum.
Kesinlikle eminim de doğrusu odur. Nereden çıkıyordu? Volt'tan mıydı?
Walt.
Aynen Volt'tan. Yeni serimiz. Ee, ne anlatıyor soracak olursak da apokaliptik yani distopik bir dünyada geçen bir hikaye bu.
Aha.
Ve bu hikaye içerisinde de iki karakterimizin aslında biri çok acılar çekerken diğerinin yaptığı yolculuğu anlatıyor.
<laughs> Birinin sefasını anlatıyor.
Sefa da ayıp olur bence bu arada, neyse.
Evet.
Aslında şey yani o ne denir buna? Çok da aslında sayıda da geçiyordu. Ya tabi bu hafta da konuşacağız bunu.
Ne?
Ya bu işte ne denir buna ya? Bu bir janradır ya. Bir şey kıyamet sonrası ama ha aynen neyse o, o post apokaliptik herhalde tam olarak kastettiğim şey gerçekten.
Postapokaliptik, distopik. Ne ki başka? Ha.
Niyeyse aklıma gelmedi. O dünyayı güzel tasvir eden bir seri yani kısacası.
Ya şey çok yani şimdi şöyle her şeyden önce bir Ram V yazmasa bunu ki Ram V'ye biraz güven aldık artık.
Hı hı.
Hani yazmasa bir sayı daha, hatta bu sayıyı da okumazdım, yalan olmasın.
Aldık aldık. Hı hı. Ben sana katılmıyorum. Söyleyeceğim sonra.
Ya, ya şeyi anlamadım çünkü hani sanki evet, zombilimsi bir şey var ama sanki hayvanlar da zombi olmuş bir hastalıkımsı bir şey olarak varsayıyorum.
Hı hı.
Bir şey olmuş, gündüz gündüz mü dışarı çıkmıyor? Gündüz dışarı çıkmıyorlar. Pardon, gün doğumu yani gece dışarı çıkmıyor insanlar. Çünkü işte o böcükler gelecek.
O, aynen, aynen.
Ve işte küçük sığınaklar var. Orada takılıyorlar.
Ya şey e, şunu söyleyecektim ben. Ben bu sayıyı çok dokunaklı buldum.
Tamam.
Ama şöyle bir durum var. Eğer havaya girersen. Yani ben sana birini okuyup ben havaya giremedim. Bana o kadar dokunaklı gelmedi demesine de okeyim.
Ha.
Ama beni açıkçası ya bunun sebebi bunu saat yedi buçukta okuyor olmam da olabilir sabah.
Ha.
O an hani e, gaza gelmişimdir falan filan. Onun dışında şey yani o iki kişinin diğerini kaybetmesi üzerine bir hikayeyi anlatıyor ya.
Ha, ha.
Bence orasını güzel işliyor. Yani onu o kaybetmesini çözememesi bence çok, bayağı duygusal bir hikaye ve devamı içerisinde de güzel bir motivasyon kurmuş orada Ram V o dünya içerisinde. Benim hoşuma gitti açısından.
Kadının sevgilisinin öldü. O yüzden.
Aynen. Ben spoiler böyle şeyler dememe e, gayretindeydim.
<laughs> Tamam, okey, pardon. Ee, öyle ya, kadının başına bir şeyler geliyor. <laughs> Bunun üstüne hikaye bunun üstüne ilerleyecek diyorsun.
<laughs> Aynen.
Olur olur olur.
Aynen.
Yani çizimleri falan da böyle kötü mü iyi mi çok algılaması zor bir tarz.
Ee, bana şeyi çok hatırlattı. Bitter Root'ta Sanford Greene vardır.
Ha.
Onu hatırlattı.
Abi hani böyle dış hatları bazen yok gibi ve bazen o dış hatsızlık hoşuna gitmiş olmuş hakikaten o dünya işte arka planda falan bir işte o evet, evet yani
Evet evet. Dünyası da güzel bu arada bence. Bir benzin istasyonu var dışarıdaki şeyler falan.
işte tam oturtamadım çizimi kafamda. Yani bazı yerlere çok yakışmış, bazı yerlerde hani surat gördüğüm yerde mesela işte baş karakterin suratı yaralı mıydı? Kafasında bir şey mi vardı?
Ee, piercing'i mi vardı acaba?
Öyle değil ama sanki suratın yan tarafı parçalanmış mıydı yoksa kafasını bez mi sarmıştı falan anlamadım.
Ha, olabilir, olabilir o.
Hani böyle bir, beni biraz zorladı çizimleri ama okey, beğendiysen sen.
Ya dediğim gibi bunu satın alıyorsanız yani onu işte biraz gö- kestirmek güç bence öncesinde.
Ha.
Bence Ram V oradaki diyalogları da güzel yazıyor yani.
Ha işte yani olay o gibi biraz.
Etkileyiciliği var aynen. Onu beğendiyseniz bir gayet denebilir. Bu hafta zaten bu temayı biraz daha konuşacağız.
Tamam.
Post apokaliptiki. Ee, bunun için deneyebileceğiniz şeylerden biri bu hafta.
<laughs> Yani post apokaliptik seviyorsanız Radio Apocalypse sizlik olabilir. Çok bir şey görmedik henüz.
Olabilir. Aynen. Ve işin radio kısmı da yani bir benzin istasyonunun mu şey ya biraz da şey gibi yani Good Morning Vietnam vardı ya.
Evet evet ya evet.
Onun vari gibi birazcık.
İşte, işte şey olması çok hoşuma gitmedi yani. Zaten işte radyocu bir adam var, işte hikaye onunla başlıyor, onunla ilerleyecek gibi görünüyor. Zaten baş karakter kadın gibi konuştuk ama sanki o adam olabilir gibi görünüyor ama mesela o adamın işte eroinden olduğunu görmemiz mesela benim hoşuma gitmedi gibi.
Hı hı. Ha. Bir yanda da çocuk.
Ama işte öyle bir dünyada neden olmasın?
Hı, yani tabii bizden de e, o kullanmamanızı öneriyorum, yanlış anlaşılmasın da.
<laughs> Evet evet. Abi e, eroinle işimiz olmaz da yani evet gibi.
<laughs>
Güzel ya, şu şeyi iyi belleyebilir yani. İyiler ve kötülerin savaşı değil de insanların başına bir şeyler gelmiş hikayesini.
Evet evet. Evet evet. Biraz daha zaten o işin Walking Dead aspekti olacak yani.
Evet, evet, evet.
Hani o asıl olay o bence yaratıklar değil. Yaratıkların olduğu bir dünyada insanlar birbirlerine nasıl davranıyor.
Nasıl abi?
Ki şeyde çok güzel yani işte. Ne olur işte yardım edin diye yaptığında hayır yapabilecek bir şey yok. Biz her insana yardım ettiğimizde biri ölüyor diyor yani.
Güzel açıklama. Evet, evet, evet.
Şimdi sana yardım edeceğiz diye biri ölecekse bu işi yapamayız.
Etmeyelim. Evet, çok da mantıklı bir hesap yani maalesef.
Aynen, diğerine geçebiliriz o zaman.
Geçtik. Ne var sırada? Ne istersin?
Wonder Woman Evolution. Bunu konuşalım istersen.
Okudun mu?
Okudum. E, sekiz sayılık bir bilmem ne seri, artık buna ne deniyor bilmiyorum. Maxi değil, mini değil.
Midi falan belki. <laughs> Midi seri olabilir.
Midi demiştik buna zamanında. yedi sayılık Supergirl'e midi demiştik.
<laughs> En mantıklısı. Midi seri.
E, yazarı Stephanie Phillips, çizeri de Mike Hawthorne.
Evet.
Ne düşünüyorsun? Ne anlatıyor?
Ne düşün? Ben çok beğendim. Ne anlatıyor çok hani Tam çözemedim ne anlatıyor. Çünkü hani o kadar hani böyle, böyle bir şey olacak gibi bir hikaye olmadı.
Bir sayının sonu biraz çok game changer ya yani.
İşte evet hani onu da söylemedikten sonra bir şey olacak. Bir şey olacak.
Ben deneyeyim.
Dene.
Ee, aslında çok klasik bir hikaye anlatıyor. Klişeyi anlatıyor ama bence iyi kotarmışlar. Her Superman, e, Superman diyorum, süper kahraman hikayesinde şey vardır. Süper kahramanlar bir yerlere yetişemiyor ve bir yerlere yetişememelerinin dolayısıyla da yetişemeyen insanlar e, yatar ben de bilmediğim formülü artık bileğimden sıkarım kardeşim seviyesine geliyorlar.
Ha. Tamam.
Burada da Wonder Woman bu durumda karşılaştığında verdiği tepkiyi ve bundan ders çıkarmasını izliyoruz. Aslında ders çıkarma sürecini izleyeceğiz bu seri boyunca.
Ya evet işte, işte şeyi çözemedim. Bu sayı bu bunu anlatıyor. Seri neyi anlatıyor? Tam
Bence Tom King vari şey oldu. Bunu okuyoruz.
ha.
Ee, bir hikaye anlatılacak. Sonunda tekrar buraya dönülecek.
Ha. Okey. Ya adı da Evolution olduğu için mantıklı yani. Şey benim çok hoşuma gitti yani bu arada.
Hı hı.
Mike Hawthorne'u ben çok severim.
Ben de çok seviyorum.
Ama mesela yani bu şeyi çok belli etmiş bu seride. Bu sayıda en azından. Yani çok tutarlı bir çizer değil herif.
Hı. Hı hı.
Superman'in bir yerde çok kötü görünüyor. Bir yerde çok güzel görünüyor.
Bazı Superman'leri çok kötü haklısın.
Wonder Woman bir yerde çok güzel, bir yerde çirkin falan gibi bir sıkıntısı vardı ama çok iyi bir çizilmiş bence. Çok iyi çizmiş bir seriydi bence.
Hı hı.
İşte Daredevil'da falan filan da çizdi bu aralar biraz.
Doğru çiziyor.
Hala da çiziyor mu bilmiyorum da.
Çiziyor çiziyor. otuz üçü mü ne çizdi hatta?
İşte iyi bir çizer.
Ee,
Yazarı ben şeyin çok... Ben hani Wonder Woman'ın o şey kafasını severim. Yani Wonder Woman, Greg Rucka'nın Wonder Woman'ın efsane olmasının sebebi de biraz odur işte. Yani Wonder Woman'ın hani hakiki savaşçıdır ama işte birilerini öldürmeyi asla tercih etmezimsi bir hani bir temel dilemması vardır.
ki hatta şey onda mıydı? Tak diye boynunu kırıyor ya Maxwell Road'un mesela.
Evet evet. Evet evet.
Onun çok unutulmuş sebebi oydu.
Hani o kafası çok güzel. Bu hikayenin işte ilk işte biriyle dövüşüyor. Ne? Silver Swan diyeceğim, hatırlamıyorum da hani oradan başladığı andan itibaren işte Wonder Woman'ın ya evet evet ama yani işte hiçbir farkı yok.
Aynen aynen. Wonder Woman'ın da düşmanı ne kadar dandik. Onun Cheetah'dan ne farkı var? O karakter hiçbir farkı yok.
Kadın yine ve griye dönüşüyor.
Ve yine eskiden dost artık düşman yani.
Evet evet ama yani işte oradaki o Wonder Woman çelişkisini ya ben dövüşürüz istiyorsan kardeş ama hani öyle bir derdim yok abi.
Neyse. Gerek yok. Ve bir ağzını burnunu kırarım.
<laughs> Evet evet yani hani niye sidik yarıştırıyoruz ki şeyi güzeldi.
Yani, yani öyle bir aspekti de var ya.
O işte Superman'le muhabbetlerinde de onu iyi kötü veriyordu falan filan. O da iyiydi. Ben hakikaten çok iyi bir Wonder Woman hikayesi olarak okudum.
Ben şeyi de iki şeyi öveceğim. Biri Mike Hawthorne'un Wonder Woman'ın burnunu çizişini.
Evet. Tam bir Yunan şeyi. Evet.
Kesinlikle yani o dümdüz aşağı inen burnu gerçekten çok akıllıca bir hareket.
Aha.
İkinci öveceğim şey de şu. O kadınla olan işte diyalogları senin yüzünden işte sen zamanında bana yardım etmedin, beni en zor zamanlarında yalnız bıraktın diye suçluyor ya.
Aha.
Şey çok etkileyiciydi. Orada gören bir kız vardı ve kıza da dedi yani bugün şimdi Wonder Woman senin yanında ama yarın öbür gün senin yanında olmayabilir. Yani bu gerçekten iyi bir mesaj.
Evet, evet.
Zamanında bunu Lex Luthor Superman için de çok dedi. Hani bu adam bugün bizim yanımızda ama yarın öbür gün değil yani. Dolayısıyla onu aslında tanrılaştırmak ne kadar doğruyu güzel sorgulatan bir sayıydı yani.
Evet. Ya işte ben de tanımıyorum bir yazarı ama bek
Ee, şeyin yazarı ya, Harley Quinn'in yazarı. Okumuyorum.
<laughs> Harbi okumadım.
Bilmiyorum.
İlk sayısını okuduk kesinlikle ama yani beklentim biraz düşüktü.
Ha, eyvallah. Tabii konuştuk da.
Bir de yani dedi bir de lan şeyden beri çok Wonder Woman'ın ne yaptıklarını da bilmiyorum açıkçası. Death Metal'in sonunda bir Allah oldu, sonra ne yaptılar bilmiyorum.
on tane seri çıkardılar, kimse okumadı oldu yani.
İşte yani evet evet yani o yüzden beklentim de çok düştü ama inanılmaz iyi karşıladı. Ya ben Çok memnunum bu seriden.
Bu kesinlikle ikinci sayısını bakmaya hak edecek bir şey.
Evet evet tahminen de
Özellikle de sonundan kaynaklı e, şey var. Bir de şunu da öveyim, öyle bitirelim.
ne?
Superman diyalogları şey anlamında çok. Lois hakkında konuşuyorlar. Onların karakterizasyonu konusunda.
Evet evet. Sadece işte Wonder Woman üstünden konuşmuyorlar hakikaten yani.
Hı hı.
Tüm o evren üstünde bir şeyler, arkadaşlıkları ve evren üstünde bir şeyler veriyor sana.
Superman'in insanlığa olan hayranlığına dair bir şey var. Mesela genelde o çok karikatürize edilebilecek bir seviyede olur.
Ha.
Bu sefer güzel bir yerden açıklamış vesaire. Bakılabilecek bir seri harbiden. Ee, şunu
Olur, neden olmasın.
sıradaki serimiz e, Batman Secret Files, The Gardener. E, yazarı James Tynion four, e, çizeri de Christian Ward. Bu Christian Ward'un ilk sanıyorum D C işi.
D C'de ben bir şeyini görmedim. Image'ını gördük.
Hı hı.
Marvel'ını gördük ama evet D C ben de görmedim.
Doğru. E, ne düşünüyorsun? Ben okumadım bunu.
Ya fena değildi. Fena değildi.
Ki Gardener'a çok bu böyle saçma sapan diyordun.
Evet evet Gardener kimdir, niyedir, niye olsun kidir ama ya bayağı beğenmenin çok sınırındayım.
E.
Ya şey anlatıyor.
Bir de Tyrion bu arada. Kanlı bıçaklı izliyorsun.
Ya evet, ya şey tahmin alma bir daha bakmak lazım da bir yazarı daha vardır diye tahmin ediyorum ama yok yok hani ben kesin Tynion fikri vermiştir ve sonra birisi yazmıştır gibi hayal ediyorum.
İkinci hikayesi vardır kesin de o yüzden. Ya hadi be abicim, hadi hadi.
Ee, neyse yani işte Gardner'ın tam hani e, hakikaten Tynion yazmış. Poison Ivy ve işte e, şu Swamp Thing ve işte Alan Moore'unkinde gördüğümüz işte Woodrue falan filan var ya. Onların o işte bir dönemki evet, evet hani o ekip üstünden işte bir derdi var kadının.
Hı. O, o ekip mi var?
Diyor ki işte Poison Ivy Batman'e gidip diyor ki okey yani dadaşmaya gelmedim seninle. Hani boktan şehirde durmak da istediğimden değil hani Batman'le mi?
Bunlar bir de eski sevgili galiba, böyle muhabbetleri var. Hayır. Poison Ivy ile Gardener.
Evet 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 evet.
Ha.
Hani öyle bir derdim yok. Hani Ivy biraz kötü bir yere gidiyor. Hocam bir el at hani sen bana işte dövüşeceksiniz, kapışacaksınız.
Hı.
Hani dövüşmeye bu kadına bir yardım et.
Ya da vuruyorsan da hafif vur.
Evet evet gibi bir tavırla işte hani hem o sırada kendi orijinini anlatıyor hem işte Ivy ile olan muhabbetlerini anlatıyor. İşte hem işte Woodrue ile olan muhabbetleri anlatıyor falan filan derken hakikaten tek bir sayıda kısa bir yerde işte üç dört karakterin birden hani hem orijinini hem de birbirleriyle olan ilişkilerini anlatıyor. Baya güzel.
Bu bitkili tayfanın birlikte bir şey etkileşimini kurmaları da bence lore açısından iyi bu arada.
İyi evet yani şey çok kötü fikir aslında. Ben onları hiçbir zaman sevmiyorum yani işte ne bileyim. Bir karakter vardı ondan on tane daha yaratan. Hani Batman vardı on Batman, Örümcek Adam var on tane Örümcek Adam olsun. İşte Ivy vardı on tane Ivy olsun.
Katılıyorum.
Hepsi Swamp Thing olsun.
Ama ya Gardener'a çıkar üçü çok farklı zaten. Woodrue, Swamp Thing şey falan.
Evet evet hani şeyi iyi ile yapmışlar. Çizimleri de çok iyi ama şeyden bir kıllandım ya. Ee, sen Overture okumuştun.
Hı.
Yani ilk başladığı sayfada bana Sandman ve Overture'ın ilk sayfasının birebir aynısı gibi geldi.
Hayda.
Baksana şu panelleme falan yuvarlak ve işte bitki büyüyünce panelleme.
Doğru. Orada ne iniyordu onu hatırlamıyorum ama. Onda da bir şey büyüyordu.
Onda da işte hayal kuran bitkiler vardı falan.
Hayır. Ha.
Hani o bir beni rahatsız etti. Onun dışında yazımıyla da çizimiyle de hakikaten şaşırtıcı iyilikteydi. Bu Secret Files'lar Nasıl yaptılar? Yani nasıl diye hakikaten yapabilmişler.
Ya şaka maka üç tanesinden biri iyi oluyor.
Evet evet.
İlginç bir şey. Ulan
Yani iyiydi, hakikaten iyi bir sayıydı.
o zaman e, bunu da geçiyorum izninle.
Bu haftaki D C'leri övdüklerimizi belirterekten bir kere daha.
He ya. E, son iki sayımız yanlış hatırlamıyorsam.
Tamam.
E, Shangri La. Hatta dur, Shangri La değil. Fikrimi değiştirdim.
<laughs>
The Wall. E, Magnet, Magnet Press miydi?
Magnetik.
Magnetic Press'ten. E, yazarı Antoine Charron.
<laughs>
Çizeri de Mario Alberti.
Tamam.
E, okudum mu?
Okumadım. Bu yine tahminen şeylerden diye tahmin ediyorum.
Valla ben de biraz
İşte albüm olarak işte Fransa'da çıkmıştı.
aynen aynen İngilizce eleştiriyorlar biz de anlayalım diye.
İngilizce fasikül olarak basalım diyor şu an.
Ha doğru, bir tane daha varmış.
Tamam.
Ak- akış halinde biz bu işi devam ettireceğiz.
Okey. Tamam. Okumadım. Sen de top tamamen.
Ee, şöyle ben de açıkçası çok dikkatli konuştum. Bunu seyircilerimiz burada yalan söyleyecek halimiz yok.
<laughs> Tamam. Tamam.
Ee, seyirci dedim bu arada. <laughs> Neyse, dinleyici.
Seyirciler.
Ee, yine post apokaliptik bir dünyadayız. Zor, zorlandığım bir alandayız.
Tamam.
Ee, iki tane arkadaş ya da kardeşim tam hatırlamıyorum. <laughs> Bulundukları bir alan çevre duvarın ötesine geçmeye çalışıyorlar.
<laughs>
Hikayenin temeli de bu.
Geçiyorlar mı?
Ha, sayıda geçmiyorlar henüz.
Okey.
Yani yine oranın şeyler var. Kendi içinde bir örgüt var işte, bir direniş, bizi buraya tıktılar bilmem ne.
Ha.
İşte kendini kendi işine bakmaya çalışan elemanlar var. Onlar böyle işte bak hani sen bizi, bizi şuradan şuraya götür, biz senin motorunu tamir edeceğiz falan filan şeyler yaparak o hedeflerine ulaşmaya çalışıyorlar.
E, tamam.
Yani bir hayatta kalma öyküsü, bir yolculuk öyküsü olarak da değerlendirebiliriz.
Okey. Çizimleri?
Çizimleri bayağı iyi bence.
Vallahi.
Özellikle yani benim, ben, benim çok gözümün alışık olduğu bir tarz değil bu tip Fransız e, yayın evlerinin çıkardığı eserler.
Aha.
O yüzden çok beğenerek de okudum. Daha doğrusu takip ettim diyeyim. Aralarında bazı paneller var mesela.
Hmm.
Keşke dedim bu tek sayfa olsaymış.
Ha.
Büyütüp büyütüp günümüz orada batık bir geminin olduğu bir panel vardı mesela.
Renkler falan inanılmaz bu arada.
Renkler çok iyi. Sulu boyayla renklendirilmiş bu arada.
Evet. Evet.
Haber edeyim onu.
Bu sıkıyor olabilirim. Bu galiba Kickstarter şeyi bu arada.
Olabilir.
Sanki ben bunu gördüğüm gibi hatırlıyorum. Tolunay bunu göstermiş gibi hatırlıyorum ama tahminen Kickstarter şeyi öyle çıktı. Şimdi fasikülle satıyor olabilirler. Yalan olmasın.
Yani hani bağımsız takılmak istiyorumların harbiden bakabileceği bir şey.
Evet. Sıkı çizim peşindeyim diyorlar da kesin baksın zaten.
Kesin kesin. Şimdi Shangri-La'ya geçelim. O da aynı e, damardan. Yine sıkı çizim. Yine e, yabancı çiz, yabancı değil mi? Artık İngiliz Amerikanları saymıyoruz. Irkçılık kabul etmeyin lütfen.
Evet.
E, yazarı Matthew Boble.
Yazarı ve çizeri Matthew Bable, mantıklı bir yorum.
Yazarı ve çizeri aynı kişi. Boble diye bir yorum yaptım.
Okey. Ne anlatıyor? Uzay.
Biri bir sebepten dolayı bir milyon yıl önceye gidiyor.
<laughs>
Nasıl olduğunu anlamıyorum.
Kafasının şeyiyle, keyfiyle.
Keyfiyle.
Tamam.
Ve bunun da renkleri inanılmaz.
<laughs> İnanılmaz çizimleri falan.
Şu an Berkay'ın ağzı tutuldu.
<laughs> İnanılmazmış. Ee? Aa, evet.
Hele şu inanılmaz, inanılmaz. Ee, bir milyon yıl önceye gidiyor. Bir şekilde de bir milyondan sonra da geri geliyor.
Tamam.
Nasıl yani orada şeyi falan hesaplıyor. Tıpkı e, umarım dinleyenlerimiz de biliyordur. E, Galactus'un Big Bang öncesine şahit olması gibi bu da bir şekilde bir kendi Big Bang'ini yaratıp hikaye içerisinde bir milyon yıl sonrasına gidiyor.
Ha. Ha ha. Ha.
Ya da artık orada bir flashback mi var? Şey gibi de olabilir. bir milyon yıl yani günümüzde yaşıyor. bir milyon yıl öncesine gidiyor. Onu hikaye tam anlatamıyor bence. Ya da ben tam anlayamadım.
Tamam, belki bir dahaki ileriki bir yerlerde anlarız.
Aynen. Bir zaman akışı var yani hikayede. Astronot bir abimiz var. Bir de bunun arkadaşı var, Virgil. Bu ikisi bu süreçten çıkmaya çalışıyorlar ya da o sürece doğru yaklaşıyorlar. Yine zaman çok ilerlemiş.
Tamam.
İşte e, teknoloji çok ilerlemiş. Bunun ceremesinin çekildiği inanılmaz çizimli bir Fransız eseri.
İnanılmaz çizimli. Hafiften Tradd Moore havası var çizimde. Hoşuma gitti. Okey.
Son bonusumuz, ben unutmuşum söylemeyi. E, klişelerimiz bizi yalnız <laughs> bırakmadı. Yine bir Vampirella sayısıyla gömçürtme bekliyorum ben senden.
Ee, sanmıyorum.
Ben okumadım.
Çok iyi bir <laughs> çok iyi bir sayı.
Aa yok artık. Jimmy Palmiotti ile Amanda Conner falan mı var?
Vallahi çok iyiydi ya. Hayır.
Ee ne bu bunlar?
İki hikaye var.
Ee hadi bakalım.
Üç hikaye varmış. Üç hikaye var.
O kadar iyi düşünün siz.
Hepsini farklı bile çizmiş haliyle. Ve yani hepsi iyiydi ya. Ya özellikle ilk hikayede böyle bir çizim tarzı şey, böyle Frank Cho ile Art Adams arasında hoş bir tarzı var.
Bu mu?
Şu.
Hmm.
Yani şey diyemiyorum, oradan çalmış falan diyemeyeceğim kadar da özgün hoş bir tarzı var. Hakikaten ben çok beğendim ya. Herhalde ilk beğendiğim Vampirella sayısı oldu.
Bu arada hol şey tam düzgün okuyamadık ben şaşırganlığımdan ayırdıkça şey bu yılbaşı özel sayısı hani tek alınıp okunur.
Evet evet. Evet. Evet işte üç farklı hikaye var. O yüzden çok hikaye şunu anlatıyor bunu anlatıyor diyeceğim bir şey yok. İşte ilkinde ne bileyim. İşte bir godaman üç insan varmış. İşte her sene işte kurt adam avlıyorlarmış. Bilmem ne avlıyorlarmış. Bir sene Vampirella'yı avlayacaklar falan gibi bir. O tarz üç kısa hikaye var. Üçünün de yazımı da çizimi de çok güzel. Zaten asıl kapakları falan çok güzel. Linzner falan filan çiziyor. Yani Vampirella'ya dair en ufak umudunuz kaldıysa hala lütfen bu sayıyı kaçırmayın ya.
Vampirella sevenler zaten alsın.
Evet.
Sevmeyenler de hani yılbaşı sayısı sevenler oluyor.
Ha.
Onlar hani bakabilir.
One shot bir şey arıyorum diyerseniz de lütfen Vampirella'yı okuyun, iyi bir tercih ya.
Aynen. Şey mi?
Ne?
yüz dolar mı?
<laughs> Kaç dolar olduğunu bilmiyorum. yüz dolar değildir ya.
Şaka yaptım tabii de bunları bazen pahalı yapıyorlar ya.
altı dolar falandır diye tahmin ediyorum.
altı dolarsa hadi ulan bir yılbaşı çılgınlığı deyip <laughs> alınabilir.
Bulamadım. <laughs> Aynen. Fazladan bir yüz liramız varsa yine kıyıda köşede kalmış.
Aynen öyle. Aynen öyle. O zamanın kurunu tahmin edip söylemen de büyük ustalık vardı.
<laughs> Ya ya.
Helal olsun.
Vampirella'ya bakabilirsiniz. Kesinlikle bu haftanın şaşırtıcı bir şekilde iyi sayılarındandı.
Ama ve lakin bu haftanın iyi sayısı ne peki?
Wonder Woman Evolution ya da Radio Apocalypse, yani ben ikisinden birindeyim.
Wonder Woman Evolution ya. Çok yani çok torpilli davranırsan Radio Apocalypse diyebilirsin. Onun dışında Wonder Woman Evolution hakikaten hakikaten çok iyi sayıydı ya.
Hiç beklemediğimiz yerden vurdu yani.
Bu haftanın süper kahraman kitabı, bu haftanın iyi çizilmiş, iyi çizilmiş çok iddialı da. İyi karakterize edilmiş kitabı hakikaten Wonder Woman'dı.
Ben bundan sonra Wonder Woman'ın burnunu düz istiyorum.
Evet evet ya lütfen. Standardımız bu olsun ya.
Harbiden öyle.
Yunan tanrımız.
O zaman bu hafta gerçekten inanılmaz verimli bir şekilde çözmeyi başardık.
Evet.
Akıl almaz gidiyoruz. Teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ediyorum. Okuduğun için.
Kendine iyi bak. Ben elimden geleni yaptım.
Görüşürüz. <laughs>